Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda kişilik kartı İMPARATORİÇE olanların özellikleri nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Ruh kartı ve yıl sayısı İMPARATORİÇE olanlar da bu videoyu dinleyebilir. Bunların nasıl hesaplandığını anlattığım çok kısa bir video var. Açıklamada paylaşacağım. Önce o videoya bakabilirsiniz eğer dinlemediyseniz. Burada 3 deste hazırladım. Bu yıl İMPARATORİÇE insanları için ya da yıl kartı İMPARATORİÇE olanlar için nasıl bir enerji hakim? Sizi neler bekliyor olabilir? Buna niyet ederek hazırladım desteleri. Hangi desteğe çekildiyseniz dinleyebilirsiniz. Ama tabii önce İmparatoriçe'yi anlatacağım. Gördüğünüz gibi kartın genelinde bir sıcaklık hakim, Azize'nin aksine. Öyleyse İMPARATORİÇE insanları için sıcakkanlı, neşeli, sohbeti muhabbeti seven kişiler diyebiliriz. Yani bir ortama girdiklerinde kendilerini direkt belli ederler aslında o çekici enerjileriyle. Venüs enerjisinde olduğu için ses tonu çok güzel olabilir ya da diksiyonu güzeldir. Yani bir şekilde konuşmasıyla etkiler karşısındakini. Yumuşak bir doğaları olduğu için kavgacı, sert tavırlar pek göremezsiniz imparatoriçelerden. Bir de kendi gözlemim, imparatoriçelerin gözleri, bakışları epey etkileyici oluyor bence. Başka ne diyebilirim? Genç kadın arketipi, yani yaşına göre genç gösterebilir. Çünkü ruhları genç. Bir kere bitmeyen bir hevesi, bir yaşam arzusu vardır bu insanların. Yani böyle değilseniz zaten biraz gölge yanını çalıştırıyorsunuzdur ki oraya da geleceğim zaten. Doğayla iç içe olmak size çok iyi gelir. En iyi şifa yöntemi sizin için toprağa basmak, çiçek büyütmek ya da seramik gibi toprakla haşır neşir olacağınız uğraşlar. Kamp yakmak da olabilir tabii. İmparatoriçelerin yaratıcı enerjisi çok yüksek diyebiliriz. Ne iş yaparlarsa yapsın, işin içine bir şekilde güzellik katabilirsiniz. Ya da işiniz dışında da mutlaka sanatsal bir uğraşınız olabilir. Daha doğrusu olması gerekiyor çünkü bu sizi çok besleyecektir. Bunun dışında sürekli bir hareket halinde olmak, üretmek, beslemek, büyütmek yani sizin için çok gerekli. Çünkü bunlar da sizin ruhunuzu besliyor. İmparatoriçe en güçlü dişil enerji formunu anlattığı için bir yanıyla güzel evet ama sonuçta bir imparatoriçe olmak da kolay değil. O dişil gücü öğrenmesi için aslında bu insanlar bir takım sınavlar da vermiş olabilir. Hem ilişkilerinde hem de diğer kadınlarla. İmparatoriçe insanları bir konuda eğer arzu duyuyorsa, deneyim sahibi olmasa bile, alanı ya da hiç bilgisi olmasa bile peşinden gitmeli. Yoksa kendi kendini köreltebilir. Çünkü az önce dediğim gibi bu insanlar için hevesinin kırılmaması çok önemli. İçinden gelen o arzusunu dinlemesi, sahip çıkması gerekiyor.
Bunun dışında parayla ilgili kolay kolay bir sıkıntı yaşamazlar diyebilirim. Ya para bu insanlara gerçekten bir şekilde akıyor. Bu konuda ciddi bir blokajınız yoksa tabii. Çünkü yoktan var edebilecek bir enerjileri var. Bir de çevrelerine karşı da maddi konularda çok cömert oldukları için aslında bir nevi verdikçe alıyorlar gibi düşünebiliriz. Doğal beslenme, doğal bakım, bu tarz şeyler ilgi alanınız olabilir. Biraz da gölge taraflarından bahsedeyim. Aslında hemen az önce dediğim şeyi tekrarlayacağım. Yaratıcı enerjinizi tanımanız ve yaşamanız sizin için çok önemli. Üretmeyip tembelleşirseniz bu sizi çünkü çok mutsuz edebilir ve ya aslında mutsuz etmekten de öte hırçınlaşmanıza bile sebep olabilir. Çok cömertsiniz demiştim yine az önce ama bazen de işte ayarı kaçabilir ve çok savurgan olabilirsiniz. Bir de sayısal olarak değerlendirirsek 3 sayısı sürekli bir büyümeyi anlattığı için bazen kontrolsüz büyümeyi de anlatabilir. Bu yüzden bir düzene de ihtiyaç duyabilirsiniz. Yani sizi çevreleyen, bir düzene sokan, imparator gibi kurallara sahip bir insanın varlığı size iyi gelebilir. Çünkü kontrolsüz bir büyüme de taşkınlığa sebep olacaktır sonuçta. Bunun dışında şöyle bir özet geçeyim. Ruh kartı İMPARATORİÇE olanlar beslemek, büyütmek, yaratıcı enerjinizi yaymak sizin göreviniz diyebilirim. Yıl kartınız İMPARATORİÇE ise bu bağlamda bu sene hayatınızda yine bu temalar ön planda olacaktır. Evet, kart hakkında anlatacaklarım sanırım bu kadar. Şimdi deste seç oyunumuza geçebiliriz. Uzun süredir burada durduğu için sanırım seçiminizi yapmışsınızdır. Ben hemen birinci desteği seçenlerle başlıyorum. Birinci desteği seçenler hoş geldiniz. Şimdi yıla kılıç ikilisiyle giriyorsunuz. Yani bir kararsızlık enerjisi hakim Ocak-Şubat ayları için. Belki uzun süredir görmezden geldiğiniz bir konu olabilir. Seçim yapamıyorsunuz. Belki de duygularınızı çok bastırıyor olabilirsiniz. Özetle bir hareket edememe durumu, bir motivasyonsuzluk, derin bir düşünce hali var.
Fırtına öncesi sessizliğini anlatır bu kart ki sonrasında da zaten direkt fırtınayı anlatan kule kartı gelmiş Mart-Nisan ayları için. Karar veremediğiniz o nokta her neyse artık sistemsel olarak bir el uzatılıyor ve bir şeyler yıkılıyor. Yeni bir düzen, yeni bir sistem, sizin için daha doğru, daha faydalı olan bir düzen kurun diyor aslında oluyor bu gelişmeler. Evet, bir miktar konforunuz bozuluyor olabilir. Bu hem sizi hem de çevrenizi etkileyecek gelişmeler gibi görünüyor. Ama kule kartı zaten iyi giden bir şeyi yıkmaz. Uzun vadede zaten bunun sizin için çok daha iyi olduğunu mutlaka göreceksiniz. Tabii yani başta bir sizin güvenlik duygunuzu sarsabilir. Çünkü hemen ardından kılıç dokuzlusu gelmiş. Yalnız korkmayın, yılın ikinci yarısı gayet güzel, oraya da geleceğim. Mayıs, Haziran gibi daha kaygılı, endişeli bir hal var. Uyku düzeniniz de etkilenebilir. Fakat bu kartın güzel tarafı aslında olumsuz şeylerden bahsetmez. Yani bizim kendi korkularımız, boş endişelerimizi anlatır. Ki hemen ardından gelen kartlar dediğim gibi çok pozitif bir şekilde sıralanmış. O yüzden kendinizi yılın ikinci yarısında gayet güzel toparladığınızı düşünüyorum. Temmuz, Ağustos gibi ruhen enerjiniz canlanıyor ve bu tabii dünyevi boyutta da hayatınızda yepyeni başlangıçlar olmasını sağlıyor diye düşünüyorum. Daha önce deneyimlemediğiniz bir alan olabilir. Yolculuklar da olabilir. Belki bir tatil olabilir. Temmuz gayet uygun. Hemen ardından gelen değnek sekizlisi de zaten bir şeylerin çok hızlanacağını tekrar anlatıyor. Ve yine yolculukları, yer değiştirmeyi de görebiliriz. Hem Joker'i hem de değnek sekizlisini birlikte düşününce. Hatta uçak yolculuklarını da anlattığı için belki yurt dışı da söz konusu olabilir bazılarınız için. İşin enteresan tarafı değnek ikilisiyle yılı bitiriyorsunuz. Yani kılıç ikilisiyle başlamıştınız, yine bir ikili kartla bitiriyorsunuz. Yine bir kararsızlık enerjisi var mı? Evet, ama bu kez daha pozitif. Burada daha çok araştırmalar, planlar, programlar yapıyorsunuz. Kesinlikle daha umutlu, daha heyecanlısınız. Yani şöyle diyeyim, yurt dışı örneği vermiştim ya mesela. Hani hop diye bir gitme yok ama ciddiyetle yapılan planlar, programlar olduğundan bahsediyor aslında burası. Çok yolculuk dedim ama bundan bağımsız olarak yılın ortasında işte o Joker enerjisiyle sıfırdan başlattığınız konu, durum her neyse gelişmeye çok açık. Yalnız bir uyarı olarak daha konsantre olmanız gerekebilir. Yani hani bir anda hemen sonuca varma odaklı olabilirsiniz ama ince detayları gözden geçirerek ilerlemeniz daha sağlıklı gibi görünüyor.
Sizin için bu yıl bolluk alanınız nedir dediğimde gelen kart Tılsım Kraliçesi. Yine toprak elementi, yani bolluk bereketi anlatan bir kart. Yılın başında bazı zorluklardan bahsetmiştik ama her ne yaşıyorsanız yaşayın maddi olarak bir güven içinde olduğunuzu düşünüyorum. Yani konu para değil gibi. Annenizden ya da yakın hissettiğiniz kadınlardan manevi olarak da destek görmeniz çok olası. Yani sizi çok yükseltebilirler. Güven duygunuzu tazeleyebilirler. Bu yılın sizin için ödülü nedir dediğimde gelen kart mahkeme. Sınavı nedir dediğimde gelen kart ise adalet. Burası gerçekten çok ilginç olmuş. O yüzden birlikte yorumlayacağım. Öncelikle bir konuda güçlü bir aydınlanma, güçlü bir farkındalık yaşayacaksınız gibi görünüyor. Karmik bir borçtan, bir yükten arındığınızı hissettiriyor burası bana. Yalnız bu çok soft bir şekilde gelişmeyebilir ki zaten yılın ilk yarısında böyle bir enerjiden bahsettik. Yani haksızlığa uğramış gibi hissedebilirsiniz. Gerçekten hak etmediğiniz bir şey yaşayabilirsiniz. Ama adalet kartı yalnızca dünyevi değil, ilahi adaleti de anlattığı için olumsuzlukların geri planda sizde nasıl açılımlar sağladığını da aslında fark ediyorsunuz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Farkındalık gibi bir ödülünüz olduğu için o haksızlığı yaşadığınız anda belki de çok güzel kavrayacağınız ve kurban psikolojisinde kaybolmayacağınızı düşünüyorum. Olan şeyin mutlaka sizin hayrına olduğunu göreceksiniz. Zaten bunu sözde hepimiz biliyoruz ama kendi hayatımızda deneyimleyince aslında sisteme daha güçlü bir güven, inanç duygusuyla bağlanıyoruz. İşte burası, bu adalet ve mahkemenin yan yana gelmesi sanırım sizde buna yarayacak. Tavsiye kartına geçmeden önce hemen dikkatimi çeken bir şey var, onu da paylaşayım. 20, 11, burada iki tane ikili kart. Direkt iki enerjisi çok yoğun bu destede. Ki bu da bizi Azize'ye götürüyor. Evet, sabırlı olmanız, ilahi akışa güvenmeniz gerektiği mesajı zaten buradan da geliyor. Tavsiye olarak Oracle destemizden de metanet sabır kartı gelmiş. Yani kartlar o kadar uyumlu ki aynı şeyleri tekrarlıyor oluyorum maalesef. Yani bu yıl sizin yılınız olmayabilir gibi. Evet, çok muhteşem bir yıl değil ama kötü bir yıl da değil kesinlikle. Daha çok sessiz, geri plandan ama istikrarlı bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Yani ödül de belli ki daha sonra gelecek. Kartlar bunun garantisini de veriyor. Bu çok güzel. Sizin daha çok sürece odaklanmanız, konunuza odaklanmanız ve plan programlarınıza sadık kalmanız gerekiyor diyebilirim.
Ha tabii şimdi bu metanet kartının şöyle bir uyarısı da var. Onu da yapayım. Eğer çok uzun süredir bir konuda uğraş veriyorsanız diyelim ve artık sonuç almanız gerektiğini düşündüğünüz zamanlardasınız ve ortada tatmin edici bir şey yoksa bunu sorgulamanızı da istiyor aslında bu kart. Yani doğru bir konu mu, doğru bir emek mi? Bunları da sorgulamanız gerekebilir. Arketip olarak da mizah kartı gelmiş. Yani şimdi tüm bu açılım ve kartı değerlendirince şu meşhur söz geldi aklıma. <laughs> Hayat size limon veriyorsa limonata yapmayı öğrenin diyor ya. Yani öyle bir şeyden bahsediyor burası aslında. Çok olumsuz, zor bir yıl değil. Hatta hiç değil bu arada, yanlış anlaşılmasın. Ama bir kararsızlık, tam anlamıyla ilerleyememe, sabır gösterme gerekliliği var ya. İşte bunlar böyle birazcık keyifsiz olabilir gibi. Neyse şöyle toparlayayım. O belirsizliğin içinden mizaha vurarak çıkabileceğinizi size hatırlatıyor. Şöyle diyeyim, yani sistemin derdi size acı çektirmek değil. Burada sistemin dilini anlıyorsunuz da demiştik ya zaten ödül ve sınavlarından bahsederken. İşte bu da size müthiş bir ince zeka kazandırıyor. Olaylara çok daha mizahi bir yönden bakmaya başlıyorsunuz. Çok daha yukarıdan, sistemin o ince dilinden anlayıp o dille konuşmaya başlıyorsunuz. Buradan anladığım, belki dünyevi anlamda müthiş bir sıçrama yok ama geri planda sistemi anlamak, kavramak anlamında çok güzel oturan bir sene olduğunu düşünüyorum sizin için. Birinci deste için söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiler. İkinci desteği seçenler hoş geldiniz. İlk destede de olduğu gibi sizde de yıla pek keyifli bir başlangıç görünmüyor. Yalnız çok güzel kapatıyorsunuz yılı. Hemen spoiler vereyim ki korkmayın. Şimdi başlayalım yorumlamaya.
Ocak-Şubat ayları tılsım beşlisiyle maddi olarak bir zorlanma dönemi yaşayabileceğinizi işaret ediyor. Bazılarınız için manevi olarak da çalışabilir tabii. Duygusal olarak bir yoksunluk, depresif bir hal yaşayabilirsiniz. Neyse ki hemen ardından kupa altılısı bu zorlukları paylaşarak, yardımlaşarak aşabileceğinizi gösteriyor. Özellikle geçmişten tanıdığınız, yakınlık hissettiğiniz kişilerle bir bağ kurma halindesiniz. Ki bu da yalnızlık hissinizi hemen sonlandıracak diyebilirim. Maddi olarak da ihtiyacınız varsa bu kişiler aracılığıyla destek görebilirsiniz ya da belki siz başkalarına maddi destek veriyorsunuz ve bu da sizin ruhunuzu okşuyor. Yardım etmek sizi de daha iyi hissettiriyor, öyle diyeyim. Yılın ortalarına doğru daha eylemsel, hareketlisiniz. İş yoğunluğu, belki kişisel projeler, aktiviteler, her neyse kendinize inancınızın yükseldiğini düşünüyorum. Bir amaç belirliyorsunuz ve onun üzerine gidiyorsunuz. Açıkçası yılbaşındaki zorluklar sizi epey kamçılamış görünüyor. Yani hiç olmadığınız kadar hırslı görebilirsiniz kendinizi. Ve hemen ardından Adalet, Kupa Kralı ve Tılsım Onlusu geliyor ki çok pozitif bir dizilim. Değnek Şövalyesi'yle başlattığınız konu her neyse evren direkt sizin yanınızda. Hem duygusal hem de maddi anlamda bir rahatlama var. Mahkeme gündemi olanlar için sizin adınıza olumlu sonuçlanması çok yüksek olasılık diyebilirim. Evliliği de anlatabilir burası ve kesinlikle sevgi temelli sağlam bir birliktelik bu. Yani aynı zamanda maddi anlamda da size iyi gelecek bir evlilik. İş ortaklığını da anlatabilir tabii. Öyleyse de yine gayet başarılı. Yani sizi çok tatmin eden bir iş anlaşması. <laughs> Özetle sizin için her şey çok güzel oluyor yılın ikinci yarısı diyebilirim. Yalnız buradan hissettiğim şey bu güzel gelişmenin sebebi özellikle Mayıs-Haziran gibi işte kendinize duyduğunuz o güvencin, inancın çok yüksek olması. Yılın sizin için bolluk enerjisi nedir dediğimde gelen kart Kılıç Beşlisi. Bu sene farklı fikirlerdeki insanlarla tanışmanız, onlardan beslenmeniz ve bu insanlar sayesinde vizyonunuzu genişletmeniz yüksek olasılık gibi görünüyor. Bunun dışında bir de mücadeleyi de anlattığı için işte az önce dediğim gibi içinizdeki o hırslı savaşçı kimliğin ortaya çıkmasını da sağlayabilir. Yalnız hırs deyince yanlış anlaşılmasın. Burada gayet pozitif bir güçten bahsediyorum.
Yılın sizin için ödülü nedir dediğimde gelen kart ise değnek dörtlüsü. Bu kart bize güven ihtiyacınızın karşılandığını gösteriyor. Yılın ikinci yarısında bahsettiğim o doğru ilişkiler, doğru anlaşmalar sayesinde olacak büyük bir olasılıkla bu. Huzur, mutluluk, eğlence, çok güzel bir atmosfer var. Yani şu hayatta böyle ayağımı yere sağlam basıyorum ve belki de çok uzun süredir belki bu kadar huzurlu hissetmiyorum dediğiniz bir süreç olabilir. Dikkat etmeniz gereken nedir dediğimde gelen kart ise Para Prensi. Özellikle maddi konularda bir girişim için yapsam mı yapmasam mı gibi ikilemleriniz olabilir. Gelen bazı fırsatları iyi görmemek konusunda uyarıyor olabilir. Yani fırsatı kaçırmayın diye. Gerçi ben bu desteğe çekilenlerin bu fırsatı göreceğini ve değerlendireceğini de düşünüyorum ama belki küçük bir kısmınız için yapalım bu uyarıyı. Ha, disiplin, istikrar belki daha doğru bir uyarı olur burada. Çünkü şimdi değnek şövalyesiyle düşününce hani birden hırslanıp bazen geri adım atabilen bir kart olduğu için burada Tılsım Prensi size hedeflediğiniz konudan şaşmayın demeye de çalışıyor olabilir. Evet, bu daha doğru olacak. Ve yapamayacağınız sözler vermemek de yine bir uyarı olabilir. Tavsiye olarak da zaten özveri kartı gelmiş burada. Yani evet, ikinci yorum gerçekten daha doğru olacak. İstikrarlı olmak, verdiğiniz sözleri yerine getirmek sizin kendi bolluk, bereket enerjinize yansıyacak diyebilirim. Arketip olarak da şaman kartı gelmiş. Şimdi bu yıl sizin için iyi bir rehber, sizi dönüştürecek, şifalandıracak bir öğretmen, belki bir psikolog ya da manevi şifa uygulayıcısıyla karşılaşmanız olası. Ya eğer varsa özellikle cesaret, istikrar anlamında korkularınızı, blokajlarınızı dönüştürmesi yüksek olasılık diye düşünüyorum. Tabii sizin içinizde de bu şifacı kimlik uyanabilir. Yani şifacı olmak illa böyle bir iş yapmak anlamında söylemiyorum. Bakın yıla tılsım beşlisi, yani bir yokluk enerjisinden başlayıp tılsım onlusu, bir varlık enerjisiyle bitiriyorsunuz. Zaten en iyi öğretmenler nedir? Kendisi yaşayıp öğrenen ve öğreten insanlar değil mi? Siz yıl içerisinde böyle bir çıta atladığınız için aslında başkalarına da bu anlamda çok güzel rehberlik yapacağınızı düşünüyorum. Belki cesaret anlamında dediğim gibi. Sanırım bu deste için söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiler.
Evet, üçüncü desteği seçenler hoş geldiniz. Öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Çok fazla büyük arkana kartı var burada. Güneş, aşıklar, güç, muhakeme, yıldızlar, adalet, neredeyse hepsi. Bu da tabii bu yılın sizin için çok önemli olduğunu gösteriyor. Büyük büyük olaylar, gündemler olabilir. Aslında şöyle, büyük olaylar olmasa bile size ruhsal boyutta çok değişim yaşatacağını düşünüyorum bu yılın. Çünkü ölüm, yıkılan kule gibi sert kartlar yok. Yani büyük olaylar deyince gözünüz korkmasın. Hemen onu da söyleyeyim. Dediğim gibi daha içsel boyutta gelişim var. Ve bunun daha çok ilişkilerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani ilişkiler aracılığıyla aslında. Tabii her türlü ilişkiden bahsediyoruz burada. İlla aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Şimdi geleyim detaylara. Yıla değnek altılısıyla başlıyorsunuz. Belli ki geçtiğimiz yılda verdiğiniz uğraşların ufak da olsa bir kazanımı olmuş. Kendinizi kanıtladığınız bir durum, bir başarı var burada. Ailenizden ya da aileniz gibi gördüğünüz insanlardan çok destek aldığınızı da düşünüyorum. Yalnız daha güzeli şu, elde ettiğinizle yetinmediğinizi de düşünüyorum. Hani takdir de görseniz hep bir geri planda daha iyisi için uğraşıyorsunuz. Neyi daha iyi yapabilirim, eksiğim nedir gibi hep bir sorgulama var. Yani burada bir hırs var ama yine çok pozitif bir hırstan bahsediyorum. Ama şöyle bir uyarı da var. Her şey iyiymiş, güzelmiş gibi yaptığınız, çok da inanmadığınız ilişkilerde zorlanabilirsiniz. Daha uyumlu olmayı öğreniyorsunuz. Ama bu çok da yumuşak yumuşak olmayabilir. Burada tabii bazı sağlıksız bağlar kopabilir. Tam bir kopma olmasa da inişli çıkışlı bir hal var açıkçası, hem de yıl boyunca. Çünkü kartlar gerçekten çok ilginç bir şekilde sıralanmış. Değnek altılısında tek bir kişi ön planda. Değnek dörtlüsü birliği anlatıyor. Güneş yine ben diyor. Aşıklar biz diyor. Sonra yine ben, sonra yine biz. Yani ben, biz, ben, biz şeklinde giden bir denge var. Özetle ben demekten biz olmaya doğru bir yolculuk.
Tabii ki zaman zaman egosal ayrışmalar olacak. Sonra ego bir kenara bırakılıp tekrar bir birleşme olacak. Yani şifa ile ilgili bir grafik vardı. Tam hatırlamıyorum ama burası bana tam olarak onu hatırlattı. Herkes iyileşmeyi doğrusal yukarı çıkan bir ivme olarak düşünür ama aslında çok inişli çıkışlı bir yoldur der. Tam olarak böyle aslında buradaki hikaye. Ego ile ilgili sınavlarınızı eğer daha önce aştıysanız, sağlıklı bir egoya sahip olduğunuzu düşünüyorsanız çok güzel bir ilişkiyle de ödüllendirilebileceğinizi düşünüyorum. Hem tutkulu hem birbirinizi tamamlayan güçlü bir ilişki. Hem de bu ilişkiden aldığınız güçle belki toplumsal boyutta da bir iyileşmeye, farkındalığa hizmet edeceğinizi düşünüyorum. Ve bunu hani çok büyük büyük şeyler gibi düşünmeyin. En basitinden hani insanlar size bakıp işte ne kadar güzel ilişkileri var diyebilir ve hani ilişkiye olan inançları kuvvetlenebilir. Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim ayları ilişkilerde işte o egoların devreye gireceği aylar olabilir. Ki sanırım tutulmaların olduğu aylar. İşte oralarda biraz dikkat, yani daha farkındalıkla ilerlemek, çok dürtüsel hareket etmemek iyi olabilir. Bunun dışında daha çok Haziran gibi işinizle ilgili bir başarı olabilir. İkilemler varsa her şeyin çözüldüğü, netleştiğini görebilirsiniz. Temmuz, Ağustos gibi de zaten o netlikle kalbinizin sesini dinleyerek bir seçim, bir karar veriyorsunuz. Ve bunun sayesinde de belki bir mevki yükselmesi olabilir. Kesinlikle kendinizi daha güçlü hissettiğiniz bir süreç başlıyor. Yılı da zaten muhakeme kartıyla büyük bir farkındalıkla kapatıyorsunuz. Bu farkındalığın da işte yine birlik, beraberlik enerjisine geçmekle ilgili olduğunu düşünüyorum. Buradaki enerjiden sizin yine yıl sonuna doğru spiritüel konulara doğru ilginizin artacağını da görüyorum. Hem kedi bize sezgileri anlatır. Tavsiye olarak çektiğim kart da sezgilerinize güvenin diyor zaten. Ama işte duygusal olarak açık olmanız çok önemli. Yıla başlarken mış gibi yaptığınız durumlar olabilir demiştim ya bakın. Yıl sonunda bunun gerçek bir başarı olmadığını öğreniyorsunuz her şeyden önce. Kendinizi daha iyi ifade ediyorsunuz ve düşüncelerinizle, eylemlerinizle bir birlik oluştuğu için bu da her türlü ilişkinizde yansıyor ve çok daha sağlıklı, kuvvetli bağlar kuruluyor diyebilirim. Bu yıl hangi konuda bolluk var dediğimde gelen kart yıldız kartı ki bu kart bize zaten şifadan bahseder. Zaten tüm bu açılım boyunca aslında bundan bahsettim geri planda. Zorlukların üstesinden gelmek anlamında bir kararlılığınız var. Bu çok güzel ve ben şansınızın da çok açık olduğunu düşünüyorum.
Bir de yani bu desteğe çekilenlerin kendini bir şekilde duyuracağını düşünüyorum. Herkesin kendi çemberi açısından yani bir kolektife hizmet edeceğini de düşünüyorum. Bu yılın size ödülü nedir dediğimde gelen kart ise adalet. Bu da çok güzel. Ektiğinizi biçiyorsunuz. Olumlu anlamda sistemden çok güzel desteklendiğinizi düşünüyorum. Sınavı nedir dediğimde gelen kart ise Tılsım Yedilisi. Bu kart da bize emek vermekten bahseder. Tabii sürecin yavaş ilerleyebileceğini de hatırlatıyor ama nihayetinde karşılığınızı alıyor musunuz? Evet. Ki bunu zaten birçok kart söylüyor. Tabii yanlış şeye mi zamanınızı, paranızı yatırıyorsunuz diye eğer burada bir kaygı duyuyorsanız yine sezgilerinize güvenmeyi unutmayın diyebilirim. Arketip kartına baktığımızda da mücevher kartı gelmiş ki aslında çok benzer bir temadan bahsediyor yine. Doğada değerli bir taşın oluşması yıllar alır biliyorsunuz. Değerli madenlere de çok kolay ulaşamayız. Yine her şey zamanla oturur. Sizin için de bu böyle. İçinizde bir cevher var, bir yetenek var belki ve bunu bu yıl keşfedeceksiniz. Ama o çok kolay olmayacak. Sizin kazmanızla, sizin uğraşmanızla olacak. Güneş ve güç kartı da zaten yaratıcılıkla çok ilgili. Gölge taraflarınızla yüzleştiğinizde, onlardan özgürleştiğinizde ışıl ışıl parlayacağınızı düşünüyorum. Kendinizi keşfedeceğiniz bir yıl olacak. Özetle bence çok güzel bir yıl. Üçüncü deste için de söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.